Merhaba Doğuş TV izleyenleri, Arsuz'da Odin Redi Otel sahibi Ogün Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Ogün Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize otelinizi ve kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. 28 yıllık bir turizmciyim. Antalya bölgesinden geldim, memleketten dolayı. Burada iki otelimiz var. Bu 3 yıldızlı Odin Redi otelimizi bu sezon faaliyete koyduk. Otelimizde 3 tane havuz var. Çatıda bir havuz, aşağıda bir çocuk havuzu, bir yetişkin havuz. Çocuk oyun parkımız var. Sağlık turizmi, nefes darlığı için tuz odamız var. Konferans salonumuz var grupları ağırlayacağımız. Tabii ki restorantımız bu şekilde Arsuz merkeze 5 kilometre uzaklıkta, deniz 2 dakika yürüme mesafesinde, dağla deniz arasında çok güzel de bir hava sirkülasyonumuz var. Böyle bir 3 yıldızlı otel efendim.
Peki bu tuzla ilgili bir şey söylediniz. Onu biraz daha açabilir misiniz?
Tabii ki şimdi
Ne işe yarıyor? Şifalı bir şey mi?
evet, tuz odamız %100 tuzla, tuzu tuzla mayalayarak yapılmış bir tuz mağaramız var. Burada maksimum 45 dakika seanslarla misafirlerimiz nefes darlığı olan, doktor tabii ki onayıyla nefes darlığı olan kişiler gelip sağlığına kavuşmak için gelip burayı kullanabiliyor. Bu şekilde de burada hizmet veriyoruz tuz odasında sağlık adı altında.
Peki o zaman buradan Hataylı hemşehrilerimizi otele davet edelim.
Baş tacı bekliyorum. Ben memnuniyet oranı da çok yüksek burada. 5. yılımız Arsuz'da. Her imkanı da sağlıyoruz misafirlerimize. Buraya gelip de hani memnun kalmamaları elde değil. Ben o konuyla ilgili garanti veriyorum. Mutlak misafir memnuniyeti adı altında hizmet veriyoruz. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.